Toleranslı olun, müsamahalı olun. İstemez misiniz Allah sizi affetsin? Yerde müsamahalı olun, semanın aynı müsamahayla size bakmasını istemez misiniz? Ayet Nur Sure-i Celilesinde kim hakkında nazil oluyor? Peygamberlerden sonra insanlığın en büyüğü Seyyidina Hazreti Ebu Bekir hakkında. وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ اَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ اَنْ يَغْفِرَ اللّٰهُ لَكُمْ. Neydi meselenin esası? Hazreti Ebu Bekir'in kızı, Allah Resulü'nün zevcesi, kadınlık aleminin başının tacı, o tacı bizim de hemşirelerimizin de başından Allah bir tac olarak eksik etmesin. Kadınlık aleminin başının tacı Ayşe validemize iftira etmişlerdi. Onun düşünce dünyasında, hulye dünyasında, hafızasında kelime olarak, zina ezbere kelime olarak dahi bilinmiyordu. Ona zina isnat etmişlerdi. Hafizan Allah, yüz bin defa hafizan Allah. Şu sözü söylerken o mübarek ruhun bana karşı rencide olacağı endişesini taşıyorum ruhumda. Ve Hazreti Ebu Bekir aylarca, günlerce, haftalarca bunun ızdırabını ruhunda yaşamıştı. Kendi ızdırabını, Ümmü Rummane'nin ızdırabını, Ayşe'nin ızdırabını ve Peygamber Efendimiz'in ızdırabını ruhunda yaşamıştı. Bir aile haftalarca inleyip durmuştu vahyi geleceği ana kadar. Ve bu iftirayı ifşa edenlerden bir tanesi de o ailenin baktığı, gördüğü, koruduğu, kolladığı Mistah İbni Üsase. Bu Bedir'de bulunmuştu. O şanlı ashab arasına girmişti. Fakat her nasılsa bu mümin, münafıkların kopardıkları bu yaygarada aldanmış. O da akıntıya avam ifadesiyle arz etmemi mazur görün, kürek çekmeye başlamıştı. Herkesin sözü Hazreti Ebu Bekir'e dokunmuştu ama hayata gözlerini açtığı andan itibaren Ebu Bekir ailesinde yiyen, içen, büyüyen, beslenen Mistah İbni Üsase'yi Hazreti Ebu Bekir affedememişti. Onun için yemin etmişti. Bundan sonra sana bakmayacak ve görmeyeceğim. İşte yemini de buydu. Ayşe'ye iftira edersin. Mesela ben olsaydım şöyle derdim. Böyle pak damene atılan bir çamurun cezası Seyyidina Hazreti Ömer'in bazı ahvalde ifade buyurdukları gibi dani adrib hunuka hazel münafık. Bırak beni şu münafıkın kellesini alayım. Ebu Bekir'in kemaline bakın ki senin bundan sonra geçimini artık üzerimde tutmayacağım, geçimini temin etmeyeceğim diyecektir ve yemin edecektir.
Kur'an iniyor, diyor ki, bunu başkaları diyebilir ama Ebu Bekir sözü değil bu. وَلَا يَأْتَلِ اُلُوا الْفَضْلِ. Aman efendim, bu ne hassasiyet, bu ne yaklaşım, bu Ebu Bekir'i nasıl kabulleniştir? Dikkat edin bak ne diyor. وَلَا يَأْتَلِ اُلُوا الْفَضْلِ. Fazilet ve kerem sahibi, civan mertler böyle yemin etmemeliler. Sen civan mertsin, sen Ebu Bekir'sin. Allah diyor bunu. Ben söylemiyorum. Benden söylense bu sözler dasitani şeyler kabul edebilirsiniz. Kur'an'ın beyanı, Kur'an'ın dili. وَلَا يَأْتَلِ اُلُوا الْفَضْلِ مِنْكُمْ. İçinizden fazilet sahibi olanlar var. Sen Ebu Bekir. Zinhar böyle yemin etmesin. En yu'tu ulul kurba, yakınlarına ihsanda, iyilikte bulunuyor. Muhacirlere iyilikte ihsanda bulunuyor. Miskinlere iyilikte ihsanda bulunuyor. Bulunmayacağım diye yemin etmesin. Vel yahfu vel yesfahu. Affedin. Toleranslı davranın. Müsamahada bulunun. İstemez misiniz Allah sizi affetsin? Allah Resulü'nün huzurunda bir yay gibi gerildi. Naam uhibbu en ya'fueni Allah ev kema kal. Evet arzu ederim. Allah beni affetsin, Allah da bana müsamaha ile davransın. Şu dengeyi bulmak lazım. Aleme ne yaparsanız sahibi alem size onu yapar. Müminlere nasıl davranırsanız Allah'tan aynı davranışı görürsünüz. Müminleri nasıl kabul ederseniz Allah tarafından öyle kabule mazhar olursunuz.